Merhaba Auto Khaker ailesi. Bugün sizlerle kompakt sınıfın gizli yıldızlarından birini konuşacağız, Kia Rio. Hem şehir içi pratikliği, hem de uzun yolda sunduğu konforla dikkat çekiyor. Hadi hiç vakit kaybetmeden incelemeye başlayalım. Dış tasarım. Kia Rio, dinamik ve sportif çizgileriyle tam bir şehir savaşçısı. Modern ön ızgara, LED far tasarımı ve aerodinamik yapısıyla küçük olmasına rağmen büyük bir duruş sergiliyor. 16 inç alaşım jantlar ve şık detaylar da cabası. İç mekan. İç mekana geçtiğimizde bizi sade ama kaliteli bir tasarım karşılıyor. Malzeme kalitesi sınıfına göre oldukça iyi. 8 inç dokunmatik ekran, Apple CarPlay ve Android Auto desteği standart geliyor. Ayrıca genişlik konusunda da rakiplerine göre eli oldukça güçlü. Motor ve performans. Kaputun altında genellikle 1.2 veya 1.4 litrelik motorlar görev yapıyor. Sıfırdan 100'e sakin bir hızlanma sunsa da şehir içinde canlı ve ekonomik bir sürüş sağlıyor. Ortalama tüketim değerleri de cebinizi mutlu edecek cinsten, yaklaşık 5 ila 6 litre arasında. Güvenlik ve donanım. Güvenlik tarafında ise Kia, Rio'yu boş bırakmamış. Şerit takip asistanı, acil fren destek sistemi ve hız sabitleyici gibi özellikler birçok pakette standart olarak geliyor. Bu sınıfta bu kadar güvenlik donanımı gerçekten büyük avantaj. Kısacası Kia Rio, hem fiyata performans oranı, hem de sunduğu pratiklikle öne çıkıyor. Eğer kompakt ama donanımlı bir otomobil arıyorsanız, Rio kesinlikle listenizde olmalı. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın. Otokak'ta bir sonraki videoda görüşmek üzere.